Değerli Evladı Fatihan kanalı dinleyicileri, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. İyi seyirler.
Havadaki tehditleri hedef alıyor. Dakikada dokuz yüz elli mermi atabiliyor. Aralıksız ateş gücü sağlıyor. Canik M iki F uçaksavarın kalifikasyon testleri tamamlandı.
Silahlarının atım hızı beş yüz elli atım dakika. Hava araçları için yeterli değil. Bunun dokuz yüzün üzerine çıkması gerekiyordu. O yüzden biz de dokuz yüz elli atım hızına çıkardığımız bir modeli geliştirdik.
M iki F uçaksavarın tasarımı ve üretimi tamamıyla yerli imkanlarla Samsun'da yapıldı. Tüm tasarım, Ar Ge, üretim işlemleri dört senede tamamlandı.
Üretimde en ufak bir hataya yer bırakmamak için ölçümler üç boyutlu son teknoloji cihazlarla yapılıyor. Böylece milimetrenin on binde üçüne kadar tüm detaylar görülebiliyor.
M iki F'nin yan yana aynı platforma bağlanarak atış gücünün iki katına çıkarılması için de çalışmalar sürüyor. Tamamlandığında hava savunmada etkin biçimde kullanılabilecek.
dört yüz elli adet mühimmatla beraber bu sistemi kaldırabilecek helikopterin kanat altına yerleştirebiliyoruz. Hürkuş gibi şu an eğitim amaçlı geliştirmiş olan bir döner pervane sisteme bunları bağlayabiliyoruz. Bu sayede de bir eğitim uçağını bir askeri bir savaş uçağı haline de getirebiliyoruz.
M iki F'nin yakın zamanda envantere katılması bekleniyor. Silahın daha şimdiden birçok ülkeden taliplisi bulunuyor. İhracata seri üretime geçildiğinde başlanacak.